Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün programımızda sizlere keten tohumundan ve keten tohumu yağından bahsetmek istiyorum. Bunların ikisinin de ayrı ayrı kullanımları mevcut. Genel olarak keten bitkisiyle, keten tohumu ile ilgili bilgiler vermek istiyorum ve kullanımının ne gibi faydalar sağlayabileceği, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlar üzerinde konuşmak istiyorum. Keten çok lifli bir bitki, yüksek oranda lif içeren bitkilerden bir tanesi. Yaz aylarında çiçek açan bitkilerden bir tanesi. Özellikle Yakın Doğu ve Akdeniz bölgelerinde dört beş bin yıldan beri yaklaşık olarak lifi ve tohumları nedeniyle yetiştirilen bir bitki. Dünya üzerinde de şifa amaçlı olarak kullanımı ilk olarak Mısır'da gözlemlenmiş, iki bin yıl öncesine kadar dayanmakta bu tür şifa amaçlı kullanımları. Şu anda dünyanın pek çok yerinde üretilmekte. Yazın sonlarına doğru olgunlaşmakta ve meyve vermekte ve bitkilerin büyüklüğü de altmış santimetre civarına kadar ulaşabilmekte. Ve özellikle ılıman iklimleri seven bir bitki. Ee, özellikle bitkinin yetiştirilme amacı hem lifinden hem de e, tohumundan yararlanmak. E, tohumları yüzde kırk ila kırk beş oranında yağ içeriyor e, ve yağ elde edilmesinde kullanılıyor. Bu yağ e, boyacılık sektöründe de kullanılan yağ, genelde bezir yağı olarak bilinmekte. Tabii ben burada size bugün e, tıpta, sağlık alanında kullanımı ne şekilde, sağlığımıza faydaları neler, bunlardan bahsetmek istiyorum. E, Ve tohumlar e, yağları alındıktan sonra da e, hayvan yemi olarak da kullanılmakta. İçerik olarak keten tohumu omega üç, B on iki vitamini, K vitamini, bunun dışında E vitamini ve vücut için faydalı başka birçok yağlar, protein ve linamarin gibi faydalı bileşikler içeren bir karışıma sahip. Zengin bir antioksidan kaynağı aslında keten tohumu. Bu nedenle de bağışıklık sistemini güçlendirme özelliğine de sahip.
E, metabolizmayı hızlandırdığı için diyet yapan kişilerde, kilo vermek isteyen kişilerde yaygın olarak kullanılan gıda takviyelerinden bir tanesi. Ve yüksek lif oranı nedeniyle de sindirim sistemi rahatsızlıklarında kullanılıyor ve özellikle de kabızlıkta çok faydalı. Bununla ilgili de birçok çalışma da mevcut. Genel içerik olarak baktığımızda bir çay kaşığı, ki bu yaklaşık iki buçuk gram gelmekte keten tohumu, on üç kalori içermekte ve bunun içinde yedi yüz yirmi miligram karbonhidrat, beş yüz miligram protein, yedi yüz miligram lif içermekte. bir gram toplam yağ içermekte, bir çay kaşığı olarak düşünürsek ondan bahsediyorum. Bu bir çay, bir gram yağın içerisinde dokuz yüz miligramı doymamış yağlar olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında belli başlı mineraller, özellikle kalsiyum, magnezyum, potasyum, fosfor, çinko içermekte, sodyum içermekte ve K vitamini içermekte. Böyle bir bileşimi var keten tohumunun. Tüketimine gelince keten tohumunun genellikle filizlenmiş olarak tüketilmesi daha fazla tavsiye edilmekte. Çünkü bu filizlendirirken tohumları ıslatmak ve onların filizlenmesi sırasında filizlenirken ortaya fitik asit denilen bir molekül çıkıyor. Bu fitik asit özellikle ayrıca ekstradan mineral emilimini de arttırıcı bir özelliğe sahip. Yani etkinliği daha fazla artmış oluyor bu şekilde. Islatma nasıl yapılmakta? Tohumlar ılık suda on dakika bekletilmekte ya da soğuk suda iki saat boyunca bekletilebilir. Bundan sonra çeşitli yiyeceklerimize bu filizlenmiş tohumları ekleyerek kullanabiliriz. Bunlar çorbalar olabilir, süt olabilir, yoğurt olabilir, değişik gıdalara ekleyebiliriz. Toz şekilde de, öğütülmüş şekilde de kullanılabilmekte keten tohumu. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta, toz şeklinde tüketirken her zaman için tüketmeden hemen önce, yani yemeden önce, hemen öncesinde toz hale getirip öğütüp hiç bekletmeden hızlı bir şekilde tüketmemiz gerekiyor ki içindeki esansiyel yağ asitlerinin kaybolmaması için. Yoksa bunların faydası, etkinliği çok fazla olmamakta eğer bekletirsek, açık havada kalırsa. Ee, tabii keten tohumlarını, e, bu şekilde yumuşayan keten tohumlarını küçük bir kase ev yoğurdunun içine karıştırarak da kullanılabilir. E, bu da sindirim sisteminin çok daha iyi çalışmasına da yardımcı oluyor ve vücuttaki yağlardan kurtulmaya yavaş yavaş e, metabolizmayı çalıştırarak e, buna da yardımcı olmakta.
Tabii keten tohumunun ev yoğurduyla birlikte tüketilmesinin ekstra faydaları olmakta. Çünkü ev yoğurdu biliyorsunuz faydalı probiyotikler açısından çok zengin gıdalardan bir tanesi. Bunun için de hazırlarken bir ila bir buçuk kaşık kadar yemek kaşığı keten tohumunu sıcak su ile ıslattıktan sonra bir süre beklettikten sonra küçük bir kase ev yoğurdunun içine karıştırarak yenilebilir. Omega üç içermekte aynı zamanda keten tohumu. Bu omega üç içer, içermesi nedeniyle de kanser hücrelerinin, bazı kanser hücrelerinin büyümesini ve gelişmesini engellediği bilinmekte. Bunun dışında lignan denilen maddelerin içeriğine sahip. Bunların da anti-anjiyogenik etkileri bilinmekte. Bu lignanlar özellikle sağlıklı bir diyetin parçası olduklarında çeşitli kanserlerle mücadelede, kanserlerden korunma yönünde yardımcı olabilmekte. Yapılan bir çalışmada yüz altmış bir hastada kişi üzerinde yapılan çalışmada özellikle az yağlı bir diyetle beraber keten tohumu tüketen erkekler üzerinde yapılmış bir çalışma. Prostat kanseri tümörlerinin büyümesinin engellediği, engellendiği yönünde veriler mevcut bu çalışma sonucunda. Bunun dışında başka çalışmalarda yine meme kanseri riskini azalttığı ile ilgili çalışmalar mevcut. Keten tohumunun diyabet üzerinde, şeker hastalığı üzerindeki etkileri de araştırılmış. Bu içerisindeki lignanlar ve fitoöstrojenler nedeniyle ve bunların tabii ki anti-enflamatuar etkinlikleri nedeniyle diyabet gibi bazı kronik hastalıklarının rahatsızlıklarında risk azaltıcı olabileceği ile ilgili çalışmalar yapılmış. iki bin on altı yılında bir yapılan araştırmada diyabetin ilk evresinde olan kişilerde doksan dokuz kişi üzerinde yapılan bir çalışmada bu hastalarda özellikle kan basıncını düşürdüğü yönünde bilgiler mevcut. Aslında diyabetle ilgili etkileri, bazı etkileri tespit edilmiş olmakla beraber bu mekanizma açısından ve veriler açısından çok bir bilgi mevcut değil. Bu yüzden çok daha fazla çalışma yapılması gerekiyor bu konuda aslında. Keten tohumunun genel olarak tedavi edici etkinliği ya da sağlığımıza faydalı yönleriyle ilgili bazı bilgiler mevcut olmasına rağmen daha çok fazla çalışma yapılması gerekmekte.
Ancak e, tabii ki az miktarda aralıklarla sürekli olarak tüketilmesinin e, olumlu etkileri de bilinmekte. Bazı sağlık sorunlarının önlenmesinde yardımcı olabileceği e, bilinmekte. E, tabii kronik hastalığı olanların mutlaka e, kullanmadan önce doktora danışmaları gerekmekte. E, kolesterol ve kan basıncını düşürme yönünde olumlu etkileri var. Yine radyasyona karşı koruyucu e, özelliği olabilmekte. E, ve tabii ki e, az önce de bahsettik, içeriği nedeniyle e, vücuda aldığımız besinlerin de daha iyi emilmesine de yardımcı olabilmekte lifli içeriği nedeniyle. Sindirim sistemi fonksiyonlarını düzenleyici etkileri de var. Mide ve bağırsak duvarlarının, o zarların temizlenmesine yardımcı olması ve iltihap oluşumunu azaltıcı etkinliği, etkinliği bilinmekte. Kabızlık şikayetini engellediği için kabızlığa bağlı hemoroid şikayetlerinin de şiddetlendiği durumlarda hemoroidin şikayetlerini de rahatlatabildiği de bilinmekte. Ve içerdiği omega üç yağ asitleri ile ciltte esneklik ve parlaklık da kazandırabilmekte. Bunun dışında B on iki vitamini içeriğiyle beynin faaliyetlerini de destekliyor. B, B on iki vitamini biliyorsunuz unutkanlık konusunda da etkili vitaminlerden biri, unutkanlığı önleme yönünde. Alzheimer'ın hastalığının önlenmesinde de bu içerik nedeniyle faydalı olumlu etkileri olabileceği düşünülmekte. Özellikle vejetaryen beslenenler için B on iki vitamini ihtiyacını bir miktar karşılayabilecekleri seçeneklerden bir tanesi olabilir. Bunun dışında bitkisel olarak omega üçü çok yüksek oranda içermesinden dolayı yine vejetaryen olanlarda, balık tüketimi olmayanlarda bir omega üç kaynağı olabilmekte. Sindirim sistemi fonksiyonlarını desteklediği için kilo verme sorunu olanlarda ya da kilo vermeye çalışanlarda da bir destek olarak bir alternatif. Ve mideye ulaştığında bu şişen bir özelliği olduğu için tokluk hissi de vererek uzun süre atıştırma ihtiyacı da hissetmemesine neden olur, olur kişilerin ve bu şekilde de zayıflamaya yardımcı olabilmekte. Yine içerdiği omega nedeniyle, içeriği nedeniyle hücrenin yapısındaki akışkanlığı da desteklemiş oluyor. Bu içerisindeki doymamış yağ, potasyum, çinko gibi mineraller nedeniyle diyetisyenler tarafından da sıkça tavsiye edilen keten tohumu yağı maddelerden bir tanesi. Aslında aşırı kullanılmadığı sürece sağlığa faydaları var tabii ki. Ortalama Belli dozun üstüne çıkılmaması gerekiyor. Günlük bir yemek kaşığının aşılmaması tavsiye edilmekte. Sadece günlük bir defa tüketilmesi yeterli olabilmekte. Bu kalp sağlığını korumaya yardımcı ve dolaşımı destekleyici etkileri yine literatürde mevcut çalışmalar var. Bunun dışında yapılan bir çalışmada hiperlipidemisi olan, yüksek kolesterolü olan kişilerde total kolesterol ve L D L kolesterol düzeylerinin anlamlı şekilde düşürdüğünü gözlemlenmiş keten tohumu yağı tüketilmesiyle. Ciltte meydana gelen bazı iltihabi deri enfeksiyonlarında da onlardan koruyucu özellikleri olduğu tespit edilmiş. Bunun dışında enflamasyonu gidermeye yardımcı etkileri var ve özellikle kalsiyum emilimini artırarak kemik sağlığının korunmasına da yardımcı olabildiği yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Bütün bunların dışında farklı bir etkisi de güneş yanıklarından meydana gelen, güneş yanıkları nedeniyle oluşan sonrasında oluşan ağrıları giderebiliyor ve iyileşme sürecini de hızlandırabiliyor. Ve bu içerdiği omega üç yağ asitleri aynı zamanda saç sağlığı için de faydalı. Cilt hastalıklarıyla ilgili bahsettik. Bazı burada çok fazla ismini söylemek istemiyorum. Çünkü sonuç olarak ciddi rahatsızlıklarda, sedef egzama gibi rahatsızlıklarda direkt tedavi edici bir etkinliği olduğu iddia edilemez tabii ki de. Ama bazı belirtilerinde, bazı lezyonlarda, bazı kişilerde rahatlama olduğu da gözlemlenmiş bu tür hastalarda. Yine bazı çalışmalarda gut hastalığına yakalanma riskini azaltabileceği yönünde çalışmalar mevcut. Menopoz sorunlarında etkili olabildiği yönünde bilgiler var. Ve sinir sistemi ile ilgili bazı hastalıklar üzerinde de olumlu etkileri gözlemlenmiş. Romatizma ağrılarını azaltabileceği ile ilgili bazı çalışmalar yapılmış. Keten tohumunun zayıflatma etkisiyle ilgili biraz konuşursak burada tabii ki en başta lif içeriğinden kaynaklanıyor ama bunu sadece lif değil, yanındaki diğer maddelerle birlikte hep birlikte uygun bir işlev sonucu metabolizmanın daha hızlı çalıştırılması, gereksiz yağların eritilmesi yanında bunun dışında bağırsakları da çalıştırarak onları da jel gibi içerisini adeta jel gibi yumuşak bir iç doku kazandırması ve kabızlığı önlemesi yardımıyla zayıflamaya yardımcı olabileceği yönünde tabii ki çalışmalar var. Hem de bununla ilgili deliller de mevcut. Ee, özellikle bu keten tohumu havanda dövülerek de tabii dedik kullanabiliyor. Tokluk hissini uzatacağı için kişinin fazla yemek yemesine de engel olmuş oluyor. Ve burada keten tohumu bağırsaktan geçerken bu içerdiği maddelerin değerli sabit yağların emilimine, emilime uğramasıyla gerekli enerjiyi de karşılayabilme özelliğine sahip. Lif içeriğinden dolayı da tabii ki zayıflamada tercih edilmekte. Ve zayıflama diyetlerinde genellikle hayvansal kaynaklı yağlar yerine bitkisel kaynaklı yağların kullanımı gerekmekte. Keten tohumu yağı da bu noktada yapılacak isabetli tercihlerden bir tanesi. Yine keten tohumunun yoğurt ile birlikte tüketimine değinmiştik. Birkaç cümleyle daha bahsetmek istiyorum. Birlikte kullanıldığı zaman etkinliği biraz daha artmış oluyor. Çünkü biliyorsunuz yoğurt aslında probiyotik içeren ve bol miktarda da kalsiyum içeren bir madde. Önemli besinleri sağlayan vücudumuz için. Keten tohumunun da az önce bahsettiğimiz şekilde çoklu doymamış yağ asitleri içermekte. Doymuş yağ asitlerini çok düşük oranda içermekte. Ve yüksek lif içeriği, potasyum içeriği, düşük oranda magnezyum, çinko, bakır gibi maddeleri içermesi nedeniyle birlikte kullanımının optimum fayda sağlama açısından yoğurt ile çörek otu, affedersiniz keten tohumu yağının ilave ekstra faydaları olabilmekte. Çünkü ikisi de doğal birer antioksidan ve bu şekilde bağışıklık sistemini kuvvetlendirici etkileri de çok daha güçlü olabilmekte. Ve içerisinde bunun enfeksiyon giderici maddeler sayesinde romatoid artrit gibi bazı alerjik ve deri hastalıkları gibi bazı yangılı durumlar gibi hastalıklarda iyileştirici etkinlikleri olmakta. Bunun dışında grip ve soğuk algınlığı gibi enfeksiyonlara bağlı rahatsızlıklarda adeta koruyucu bir kalkan görevi üstlenmekte. Vücutta e, direnç oluşturmakta, daha dinç hissetmesini sağlamakta. E, ve tabii ki e, bunlar çok güzel etkiler ama e, doz olarak belli bir miktarın üzerine çıkılmaması gerektiğini ve doktor kontrolü olmaksızın uzun süre kullanılmasının sağlığa zararlı olabileceğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. E, Bunun dışında zararları ve yan etkileri var mı? E, tabii şeker seviyesini düşürebileceğinden dolayı şeker hastalığı olanlarda özellikle dikkatli kullanılması gerekmekte ve tabii ki doktora danışmadan kesinlikle kullanılmamalı. E, tansiyon hastalarında, tansiyon ilacı alanlarda e, tansiyon seviyesi yine ekstradan e, düşebileceği için dikkatli olunmalı. Yine doktora danışılmadan kullanılmamalı.
Ee, yine keten tohumu e, kullananlarda kan pıhtılaşması e, yavaşlayabileceğinden özellikle e, kanama bozukluğu olan kişilerin kesinlikle kullanmaması gerekiyor. Ve ameliyat eğer olacaksa kişi ameliyattan en az iki hafta öncesinden keten tohumunu kullanımını bırakmış olması gerekmekte. Keten tohumunun bir etkisi de östrojenik etkisi var tabii ki. Bu östrojen hormonunu taklit edebilen bir etkisi var. Bu durumda özellikle meme, rahim, yumurtalık kanseri gibi rahatsızlıkları olanların yine kesinlikle doktora danışmadan kullanmamaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Özellikle de tabii ki bu tedavi alan kişilerde ilaçların etkinliğini azaltma yönünde etkileri olabilecektir. Bu da çok riskli bir durum. Doktora danışmadan kesinlikle kullanılmamalı. Ee, ve tabii ki hamilelik ve emzirme döneminde de östrojenik etkileri nedeniyle tercih edilmez ve kesinlikle e, doktor tavsiyesi olmadıkça kullanılmaması gereken e, gıdalar, e, gıda takviyelerinden bir tanesi. Her zaman olduğu gibi hatırlatmak istiyorum. Bitkisel olsa bile bitkisel diye zararsız diye düşünmemek lazım. Her bitkinin, takviyenin uzun süre kullanımda bazı olumsuz etkileri, yan etkileri olabilir. Hiç beklemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliriz. Bununla ilgili tabii ki eczacınızdan gerekli bilgileri ve yardımı alabilirsiniz. Doktorunuza danışabilirsiniz. Bilen kişilerden lütfen sorun ve öğrenin. Ezbere de bunları kullanmayın. Keten tohumu yağının da yine piyasada soğuk pres yöntemiyle üretilmiş formlarını tercih edin lütfen. Belli bir kalite sertifikasına sahip, güvenliğine sahip ürünleri tercih edin. Aynı zamanda keten tohumu yağının kapsüller içerisinde alınabilecek formları da mevcut. Bunlar da sabah akşam aç karnına kullanılabilmekte. Bu da içmeye göre, yağı içmeye göre kullanım açısından da bir pratiklik, kolaylık sağlamakta. Bugün keten tohumundan ve keten tohumu yağından bahsetmeye çalıştım. Hepinize hayırlı, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.